Okan, fotoğraf alsana.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Helalsin.
Okullar da açılıyor ya. Elhamdülillah sağ olun. Şehrimize geldik. Güzel şehrimize. Allah razı olsun. Allah'a emanet olun. Dondurma mı yiyorsun sen? Ha? Seviyor musun?
Ayşegül.
Üç tane maşallah. Gel gel gel. Gel. Senin adın ne? Safa. Safa. Öpeyim mi? Müdessir.
Sayın Bakanımız.
Nasılsın, iyi misin?
Memnun oldum.
Ben de öpeyim mi elini?
Çok yaşa canım. Allah başımızdan eksik etmesin.
Seni de teyzem. Dualarını eksik etme, olur mu?
Dualar müşterek, duası kabul olanların içerisinde kalsın.
Allah razı olsun.
Bakanım hoş geldiniz. Sağ olun, sizleri görüp daha iyi. Sizler nasılsınız? Hoş geldiniz.
Merhabalar, merhabalar. Kolay gelsin.
Sağ olun Sayın Bakanım.
Da mı kız? <laughs> Hadi güçlü anne. Merhabalar, kolay gelsin.
Teşekkür ederim başkanım.
Ben teşekkür ediyorum efendim.
Başkanımız bir tane.
Öyle.
Zehir gibi çalışıyor.
Sahip çıkın. Sahip çıkın. Size emanet.
Ay o bizim bir tanemiz. Sizler de öylesiniz. Çok değerli, kıymetlisiniz.
Çekiyoruz Sayın Bakanım.
Hayırlı olsun.
Abimiz Mustafa abi.
Nasılsınız? Hayırlı olsun. Hoş geldiniz.
Mustafa abi hayırlı olsun. Biraz geri açalım. Hayırlı olsun efendim.
Hoş geldiniz. Çok tebrik ederim. Öyle mi? Tebrik ederim. Sağ olun.
Kardeşim evet ama çok yorulmuş.
İnşallah. Evet.
Bir daha geldiğimizde beklerim.
İnşallah.
Esin SMA hastası tip 2.
Evet.
26 yaşında.
Siz de yıllardır.
Tabii doğuştan çok şükür biz rahatız. Devletimizin desteğinden memnunuz. Çok şükür. Yeterli olmasa da iyiyiz yani. Bizden istirham var. Ön planda mesela. Şimdi engelli araçlarında yeni düzenlemeye gidiyoruz biliyorsunuz. Gerekli yapılan bazı şeyler, suistimaller çok oldu. Şimdi ortopedi engelliler için bir pozitif ayrımcılık olabiliyor. Kamyonet alamıyoruz. Normal bilekli bir araç. Esin'in oksijen konsantratörü var. Ventilatör cihazı var. Kendi çantaları var.
Bizim genel müdürümüz burada. İsterseniz onunla bir detaylı konuşun.
Şey anlamında yani Bakanlar Kurulu'nda var, sizin de şeyiniz var.
Yok, tabii anlıyorum, anlıyorum. O takip etsin diye.
Bilek tipi araçlara bizim bütün bu ekipmanlarımız sığmıyor.
Adil.
Evet, davet edelim.
Çekiyoruz Sayın Bakanım.
Bakanımız Sayın Mahinur Özdemir Göktaş salonumuza teşrif etmişlerdir. Kendilerine hoş geldiniz diyoruz.
Alkışlarınızla genç çiftimizi salonumuza davet ediyoruz. Bu anlamlı günde nikah şahitliği yapacak olan değerli isimleri huzurlarınıza davet etmekten onur duyuyorum. Karabük Valimiz Sayın Mustafa Yavuz.
Mahinur Özdemir Göktaş. Yine gelin hanımın şahidi kıymetli valimiz Sayın Mustafa Yavuz.
Fatma Nur Satuk, Selma, Mustafa Karabük.
Teşekkür ediyorum.
Yasin Özdal, Ahmet Emine Karabük.
Teşekkür ediyorum. Sayın Fatma Nur Satuk, hiç kimsenin baskısı ve tesiri altında kalmadı. Yalnızca kendi isteğiniz doğrultusunda Sayın Yasin Özdal ile evlenmeyi kabul ettiniz mi?
Evet.
Tebrik ediyorum. Sayın Fatma Nur Satuk ile evlenmeyi kabul ettiniz mi?
Evet.
Bakalım kıymetli şahitlerimiz, sizler de duydunuz, şahitlik ettiniz mi?
Şahit oldum, iki cihan saadeti diliyorum.
Şahit oldum, bir ömür boyu mutluluklar diliyorum. Allah hayırlı uğurlu etsin.
Buraya bakar mısın? Arkadaşlar, ailelerimizin önünü açalım. Burayı bir açalım, ailelerimizin
Beyler, arkadaşlar. Dur bakalım, ilk önce bir imza yap. Yasin buraya bakar mısın?
Arkadaşlar niye giriyorsunuz? Biraz niye Buraya bakabilir miyiz? Atarken buraya
Evlilik fonuna başvurdunuz. Bu süre zarfında 2 gün boyunca da evlilik öncesi eğitim programına katıldınız. Aynı zamanda belediyemizin de çok farklı katkıları oldu. Aile yılında çok güzel biz çiftimizin evlilik törenine, evlilik akdini hep birlikte gerçekleştirmekten büyük mutluluk ve gurur duyduk. Ben de iki gencimizi tekrar tebrik etmek istiyorum. Evlilik birlikte büyütülür, birlikte beslenir, tıpkı bir çiçektir. Ve bu evliliğin de güzel yarınlara vesile olacağına ben yürekten inanıyorum. İki gencimize tekrar hayırlı uğurlu olsun demek istiyorum. Evlilik cüzdanınızı kızımıza ama bir ucunda oğlumuza vermek istiyorum. Çünkü evlilik müşterek. Belediye başkanımızın da dediği gibi sizi eş ilan etti. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Tekrar alıyoruz.